Coğrafi işaretli keşkek nerede? Çorum İskilip'te yapılır diyoruz. Bu nedir abi?
Bu buğdayımızın ham maddesi elenmiş, temizlenmiş hali. İskilip Çorum'umuzun özel has keşke olmazsa olmazdır.
Ata cevizi değerli dostlarımız, yaklaşık olarak 2500 yıllık bir tarihi var bu gördüğünüz cevizin. Harun atma diyorsanız araştırın, bulun, getirin. Burada bu gördüğünüz ekmeğe okkalık diyorlar, İskilip'te meşhur. Nasıl yenir bu İskilip ekmeği değerli dostlar? Okkalık ekmeğini okkalı bir şekilde şöyle bir bölersiniz. Ondan sonra mal sahibinin yanında böyle gömersiniz.
Aynen.
Selamünaleyküm Hacı abi.
Aleykümselam.
Kaç yıllık ustayız?
50 sene oldu abi.
50 senelik kadayıf ustası mıyız?
Evet abi.
Tel kadayıfı dökerim diyorsun.
50 senedir İskilip'te kadayıf çıkar.
Şahin abi Türkiye'de en iyi ben yaparım diyor musun?
Tabii tabii.
Açacaksın delik kemerde, Çorum, İskilip, usta ve bir numara eşekte ve semerde diyorum değerli dostlarımız. Semer dikiyoruz.
Semer dikiyoruz. Evet.
Eşek bol mu?
Bu ara kıt biraz.
Bu ara kıt.
Evet. Kış geldi ya.
En iyisi gezmek yeni bölümüyle bugün ülkede.